Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle bir hakkımda on gerçek videosu çekiyorum. Elanur da hakkımda on gerçek videosu çekecek. Ama o yarına olacak bir video. İsterseniz hemen başlayalım. Bu arada beğen, beğendiyseniz beğenme tuşuna, beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna basmayı unutmayın. Buton, tuş fark etmiyor. Her videoda buton veya tuş yani söyleyebilirim, karıştırıyorum bazen. Ee, ve abone olmayı da unutmayın. Ee, isterseniz hemen başlayalım. Bir, çok inatçıyımdır. İki, e, böyle artık ya böyle hani biri ittirir, düşer. Sonra aa kafam acıdı, öyle türü, e, çocuk komedilerine gülmem artık. E, üç, çiçek bakmayı çok severim. Dört, etkinlik yapmayı çok severim. Beş, çekirdek çitlemeyi çok severim. Altı, e, spor yapmayı çok severim. Yedi, jimnastiği çok severim en çok. Sekiz, daha çok tuzluyu severim. Tatlıyı biraz severim. Dokuz, e, bar bebeklerle oynamayı çok severim. On, illa bir, bir oyuncakçıya girdiğimiz zaman pahalı olmayan bir oyuncak aldırtırım anneme. Evet arkadaşlar, benim on gerçeğim bu kadardı. Diğer videoda Elanur'un on gerçeği olacak. Ee, bizi izlediğiniz için, bizi diyorum ya, beni izlediğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.